Herkese selamlar, bugün yepyeni bir Mucize Craft'ta karşınızdayım. Bugün at mucizesiyle Nether'a gidip orada öbür mucizeler için bir de gaz gözyaşı toplayacağız. Öncelikle at mucizesini yapayım ki eve waypoint'im olsun ki geçitle hemen geri geleyim. Şöyle yapalım. Bakalım. At mesela ne istiyormuş? Bir elmas, iki elma. Şuradan bir elmas. İki demir de istiyordu. Şuradan bakalım hatta. 2 demir. 2 elma şuradaydı galiba. Evet, elmalar burada. Şöyle koyacağım. Bakayım, yok, şöyleymiş. Bakalım başka. Siyah boya. Siyah boya. Lapis ve beyaz boya. Tamamdır. Bu da tamamlandı. Şöyle siyah boyayı da yaptım. Ve iki tane de cam. Gidip şuradan ikinci şansı aktive ederek kum toplamaya gidiyorum. 5 dakikam var. Şöyle şurada vardır illa. Nether'a gitmemizin amacı da öbür moddan tilki mucizelerini yapmamız. Bir de bataklıktan şurum topla, kurbağa bulmamız lazım. O da kolaydır. Kurbağayı beslememiz lazım. O kolay. Şimdi şöyle bir iki tane de kum alacağım şuradan. Hazır gelmişken şu kaktüsü de toplayayım. Şöyle kenarda iki tane daha. Tamamdır. Cam ısıtmaya geldim. Koydum. Keşke ikinci şans kullansaydım. Şöyle çıktım. Bunu da kapattım. Mesela bunu da takabiliyor muyum? Takamıyorum. Elime geliyor. Ve birinci cam. Ops. Saldı bunu yanlışlıkla. Şöyle. At mucizesine. Palladiummuş benim aldıklarım, pardon. Fark etmemişim. Şöyle. 2 de demir. Palladium'a demirler çok benziyor ve ops, 2 de demir oldu. Ve yılanı artık bırakabiliriz sazı. Emekliliğine ayırabiliriz. Artık Kalki bizde. Trix'i zaten bir bölüm hiç görmediniz.
To whom do I have the pleasure of speaking?
Çok konuşma at. Şimdi şöyle Horse yaptık. Voyage yapıyoruz. Mesela birinci waypoint ev olsun.
İkincisi mesela dim. Or Nether. 0 Overworld 1 Nether'mış. Şöyle. Burayla H1 olmadığından sallayacağım bir şeyler. Başıma bir şey gelirse direkt kurtulacağım. Evet arkadaşlar, Nether'a geldik. Teleport biraz geç çalışıyormuş. Onu öğrendim. Ve arkamdan bir Hoglin koşturuyor. Öbürü onu okluyor. Çok karışık bir şey oldu. Şimdi kale aranacağız. Öncelikle şuraya atla bir waypoint atayım diyeceğim de açmış. Gücümü kullanamıyor. Bakalım bulabilecek miyim? Aa, direkt kalenin yanına spamladı beni. Çok iyi. Hiç görmemiştim. Şöyle bunu fırlatabiliyoruz. Zaten tanıtım videosundan da gördünüz. Bir blaze bulduk mu çok işime gelecek. Hatta eve dönebilmek için direkt gücümü tazeleyeyim. Şimdi 5 dakika olayı falan olur. Buraya gelmek için gücümü kullandım. Şimdi blaze'leri arıyorum arkadaşlar.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I
Artık yeni mucizemize atılabiliriz. Şuradan Ender gözlerini alıyoruz 11 tane. Şuradan hepsini çeviriyorum. Önce buradan 7 tanesini buna çeviriyorum ve 7, 14 taneymiş. Ve birazdan cam da toplayacağım ayrıca. Ve Magic Steel'lerden bakayım kaç tane istiyor. Ve 4 tane, 2 tane de sarı, yani toplam 6 tane olmak üzere istiyor. Ops, 6 tane istiyor. Şöyle 6 tane. Şöyle yapalım arkadaşlar. Glowstone'um zaten vardı sarı için. Şöyle kaç tane yaptı? 5. 3, tamam. 2 de sarı. Glowstone'um nerede? Şu 15 tane burada var. Altından bayağı alayım. Blok istiyordu diye. Şimdi 2 tane de sarı. Ops, şunu göndermişim. Tamam. Şöyle şunu masayı açıyorum.
Bunları böyle. Bu böyle. Sonra şu iki yana tatlı orman meyvesi ve şuraya da şuraya tatlı orman meyvesi, eritilmiş dust. Şuradan hepsini alayım, zaten bunların hepsi aynı işte görüyor. 14 tane bunlar buraya. Bir de cam. Şöyle direkt gidip geleyim. Evet arkadaşlar, ben kumları topladım. Geri geldim. Attan geri dönüştüm. Onun burayı ısıtmaya koydum 3 fazla. Diğerleri için ben sonra yaparım. Bir de ben geçen Nether'da söylemeyi unuttum. Gaz gözyaşı almıştım 10 tane falan. Oraya da zaten şu an ekranda görmüşsünüzdür 2x kısımda. Onu söylemeyi unuttum. Şöyle sadece craft'ımız kaldı. Envanterimi de boşaltayım bu arada. Şöyle magma cream atayım, bunu atayım. Kuars atayım, daha sonra işime gelecek çünkü. Şöyle bunları da attım. 7 tanesi pişti mi? Pişmemiş. Ben bunları bekleyeyim. Ve evet arkadaşlar, şu an pişti ve bunu şöyle craftladım. Ve ilk mucizemizi, Miracucraft'ın ilk mucizesini şöyle craftlıyorum. Ki şurada sağda bir materyalimiz eksik. Bu büyük ihtimal Shroom materyali. Çünkü onun için Magic mordan toplamıştık. Nereye koydum? Şuraya koydum. Orada turuncu bir materyal vardı. Videoyu daha önceye alabilirsiniz veya ben şu an gösteriyorum. Şöyle göstereyim. Şurada bir turuncu materyal var parlak blok olarak. Minecraft'ta pek bir şey bilmiyorum o yüzden. Şu Shroomlight değilmiş mesela. Arkadaşlar o materyali sonradan anladım. O turuncu cammış. Ben şimdi buraya geldim. Birazcık daha kum kazacağım. Yani 3 tane vardı. Şöyle 6, 2 tane de şuradan kırdım mı tam da yetiyor bana. Arkadaşlar bunlar pişe dururken ben demirlerde yeni Ant-Man için yeni bir materyal yapmak istiyorum. Ant-Man'leri craftlayabilmek için yeni bir materyal yapacağım. Niye diyecek olursanız gelecek bölümlerde çoklu evrenlere atılırken Ant-Man'deki beyin nöronların koruması için öyle bir olay vardı. Küçülünce koruyamıyordu. İlla kaskı takılı olmalıydı. Bizde de aynı olay var modumuzda. Onları o olayı da sağlamak için ben Ant-Man moduyla onu Ant-Man modunu kullanacağım. Ant-Man de onu yaradığı için bir anlatamadım. Keşke anlatabilsem. Şöyle Ant-Man'in de için Hammer'ı. Zaten bu modu çoğunuz biliyorsunuz 1.12'den. 1.16'da çoklu evren olayları geldi. Şu makineyi yapacağız. Şöyle bir crafting table. Bir de slab. Şimdi şöyle yere attım sanırsam. Evet. Şöyle envanterime geldi ve yenisini craftladım. Yeni crafting table'ımız hayırlı uğurlu olsun.
Şuraya koydum. Gördüğünüz gibi artık Ant-Man'leri craftlayacağız. Gelecek bölüm buna girişmeyi düşünüyorum. Umarım hoşunuza gider. Ant-Man istemiyorsanız mucizeden devam ederim. Yukarıda turuncu boyam vardı. Şunu turuncuya boyayayım. Bu kitabı çözmek çoğu oyuncunun zoruna gittiğinden bu tarz videoları izliyor ve hiç Türkçe bir video yok. Türkiye'de ilk olarak bu modu ben çekiyorum. Size de bu kitabı yapımcısından özel bilgi alaraktan o kitapları anlatıyorum. Ve evet, turuncu cam çıktı. Yani şu maymun uğraştırıyor diye ve başarımını da aldım. Böyle sağ tıkladım. Rene Rouge, Vixen diye karakterlerimiz var. Attan çıkayım da at mucizesi silinmesin. Kalkı iyi iş çıkardı. Gönderdim. X'e tıkladım. Ve artık Fox'umuz var. B geri dönüştürüyor beni. Mesela Z tıklayıp gücümü kullanıyor. Mod Heat diye bir gücüm var. Sol tarafta güçlerim ortaya çıktı. Yani süresi. Hulk Mod'un ilk bölümde yaptığı kafası var. Şöyle yok ettim. Şöyle V tuşuyla da eski halime döndüm. Şöyle tamamdır. Şöyle mucizeyi de kapadım. Bu bölüm bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bugün iki mucize bir de Ant-Man için hazırlık temalarını attık. Görüşmek üzere. Bay bay.